Ege, şu anda ne yapıyorsun sen? Safaride aslan var sandı. Sağa doğru yanaş. Tamam gel gel bu tarafa doğru gel tekrardan. Tamam aslanın içerisinde kaybolma. Eğil eğil bence eğil. Senin üstünden geçecek. Aman dur dur şimdi bak gel. Kalk ayağa kalk ayağa bak kenarında kenarında dur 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 bu tarafa doğru. Dur koşma koşma gel bu tarafa çabuk bak. Bak yine geliyor bak çabuk çabuk kenarında bak kenarında bak seni ısıracak. Dur bu tarafa geç çabuk. Bu tarafta dur. Aman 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 dur dur. Şimdi bak kenarda şöyle otur sessizce bir gör. Bak bakalım ne yapacak şimdi. Bak seni kesecek mi acaba? Çok dikkatli olmalısın. Tamam mı? Çok dikkatli ol. Arkanda. Dur dur dur. Seni ısıracak galiba. Koşma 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 koşma. Bu tarafa tekrar yine. Koşma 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 koşma. Aman. Yine oturabilirsin yorulduysan. Şimdi otur. Evet. Nerede? Nerede? Ah, kenarda seninki yanında duruyor. Senin yanında. <laughs> Tamam şimdi tekrardan geç bakalım. Evet. Bak ne yaptı ya. Şimdi bir daha aynısını. Kenarda beraber oturuyorsunuz şu anda. Şimdi kalkabilirsin hemen yanında. Bu tarafta duruyor. Bu tarafta evet tamam. Dur dur arkasına geçme. Dur şimdi. Aslan yanında bak. Aslan şu anda yanında duruyor. Dikkat et. Dikkat et. Seni ısırabilir bak. Çok dikkatli olmalısın. Geliyor. Sana doğru geliyor bu arada. Sana doğru geliyor. Geldi. Geldi. Gel. Ah, tamam şimdi oturabilirsin Ege. Evet şimdi oturuyor. Aa, sen de aslan gibi gidiyorsun şu anda. Tekrardan geri aynı şekilde aslan gibi. Bir daha da yürüyeceğim. Tamam olabilir. Şimdi. Şimdi. Ayak. Şimdi. Ah geliyor. Aslan sana geliyor. Sana geliyor. Kaç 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 kaç. Tamam şimdi kaç kaç. Ne yaptın orada sen? Aslandan mı? Ağacın arkasına mı saklandın yoksa?
Evet.
Evet, ağacın arkasında gölgede mi duruyorsun şu anda? Ama şu anda arkanda geliyor aslan. Aslan geliyor. Yine arkandan geliyor, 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 geliyor. Bu tarafta da var Ege. Bu tarafta da var. Koş, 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 koş.
Ben kaçtım.
Şimdi tamam artık. Sen şimdi aslanla orada rahat bir şekilde durabilecek misin?
Durabileceğim.
Tamam o zaman aslan seni yemeyecek o zaman bu durumda değil mi? Yiyecek mi?
Evet.
Yemesin, yemesin, yemesin seni. Şimdi kalk ayağa tekrardan arkanda bak aslan var. Çabuk aslandan kaçmalısın. Tamam o en sonunda kaçtın. Aslan seni yerse bu sefer yandım vallahi Ege. Hiç bilemiyorum yani. Kim yesin seni?